Kanalımdan, evimden, mutfağımdan sevgi selamlar. Hafif mi hafif, lezzetli mi bir tarifle beraberiz. Bugün karnabahardan lezzetli ve güzel bir tarif yapacağım. Şurada beş yüz gram bir karnabaharım var ve ben bunu şu üst sap kısımları dahil doğradım içerisine. Çiçek yapalım, iyice minik minik, çok büyük olmasın. Haşlamıyoruz, haşlamayalım, gerek yok. Haşlamak isterseniz de şöyle bir iki dakika sıcak suda haşlayıp soğuk suya alabilirsiniz. Bu şekilde hazırladım. Kare bir borcam kullanıyorum. İçerisine bir adet büyük patates, bir adet büyük soğan, şöyle bir adet kapya diyebiliriz, dolmalık aldım ben. Bir tane havuç, beş diş sarımsak, iki yumurta, iki yemek kaşığı kadar un kullanacağız. Tuz ve baharatlarımız ve rendelenmiş kaşar üzeri için en son. Kaşar koyup koymamayı size bırakıyorum. Görsel ve lezzet açısından güzel olduğu için kullanıyoruz. Öncelikle şöyle minik minik sarımsaklarımı doğrayarak başlıyorum. Rendeleyebilirsiniz de. Şöyle üzerlerine atalım, serpelim. Patatesleri de mümkün olduğunca küçük bir şekilde doğruyoruz. Üzerine bırakıyoruz. Şimdi zaten hepsini karıştıracağız burada. Kuru soğanı da yine şöyle sadece ikiye bölüp bir de ortadan bölüyoruz. Yok etmeyelim. İçinde lezzet hissedilsin. İsteğe bağlı yeşil biber de koyabilirsiniz. Şimdi bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi buraya öncelikle şöyle küçük ince belli bardakla, küçük boyu bu. Zeytinyağı, karabiber, bir tepeleme çay kaşığı, bir tatlı kaşığı da diyebiliriz. Toz kırmızı biber, şöyle yarım çay kaşığı kimyon, tuz. Baharatı istediğiniz gibi ilave edebilirsiniz. Pul biber atabilirsiniz. Çoğaltıp azaltabilirsiniz. Tuzunu da ilave ettikten sonra karıştıralım. Karıştırdıktan sonra fırınımızı iki yüz derece fanlı ayarda açtım. Şu an ısınıyor. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra bu şekilde bir fırına veriyorum. Ve bu arada bu azıcık pişerken, kızarırken ben üzerinin sosunu hazırlıyorum. Evet, bu yeterli. Şimdi bu şekilde şöyle düzleyelim. Fırına verelim. iki yüz derece fanlı ayarda ısıtmış olduğum fırınıma götürüyorum. Fırında sebzelerimiz kızarırken iki adet yumurta. Önceki yumurtayı bir çırpalım.
İçerisine bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı soğuk süt, şöyle hafif tepeleme bir, iki ve üç kaşık un. Biraz karabiber de bu sosa koyuyorum. Ve biraz tuz da yine bu sosa da koyuyorum. Şimdi buraya bir çay kaşığı toz kırmızı biber de koyduktan sonra sosumuz hazır. Sosun içerisine şöyle bir tutam kırk gram kadar kaşarı bırakıyorum. Sonra üzerine de koyacağız. Fakat önce bu sosun içerisine koyuyorum. Eriyerek aralara akmasını sağlayacak bu. Sosumuz hazır. Şimdi sebzemiz kızardıktan sonra fırından çıkartacağız ve üzerine ilave edeceğiz. E, fırınınızın ısıtma ayarına göre e, kızarma süresi değişecektir. Kontrollü olun. on beş yirmi dakika kadar bir zaman yeterli oluyor. Ama yine de kontrollü olun siz. Belki hızlı pişiriyordur, belki yavaş pişiriyordur fırınınız. Ben bilemem onu. O nedenle siz şöyle bir bakın. Şimdi ben getirip göstereceğim size nasıl kızardığını. O ayara geldikten sonra da bu sosu ilave edip bir on dakika daha fırında pişiriyoruz. yirmi dakika pişti. Gördüğünüz gibi hafifçe e, tam pişmiş kıvamına geldi. Şimdi sosumu dökeceğim ve biraz da sosumuzla pişireceğiz. Şöyle karıştırdım ve şu baştan başlayarak şöyle sosu aralara gelecek şekilde dökelim. Her yerine gelsin. Sebzeleri kavurmadan ve haşlamadan yaptığımız için sosu sonradan ilave ediyorum. Deneyin, göreceksiniz ne kadar güzel ve lezzetli olduğunu ve mutlaka yorumlara da yazacaksınız inşallah diyorum. Bu güzel tarifi de sizlerle paylaşıyorum. Şimdi bunu fırına veriyorum. Şimdi bunu fırınıma götürüyorum ve bir on dakika kadar piştikten sonra kaşarını ilave edeceğiz. Evet, on dakika daha tuttum ve şimdi son rötuşumuz, yani bol kaşar serpiyoruz ve bir beş dakika kadar daha tutup mis gibi yemeğimizi hazır ediyoruz. Herkesin denemesi gereken bir tarifi paylaştım. Lezzet garanti. Hemen bunu da fırına götürüyorum. Kaşarlarımız eriyor ve fırını kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. E hadi bakalım, benim yemeğim hazır. Darısı size diyorum. Şöyle birkaç dakika ilk sıcağı çıksın diye bekledim. Böyle sıcacıkça, yine de sıcak tabii ki şu anda. Kaşarlar sünmesi için bu yemeğin sıcak servis edilmesi lazım. Hani kaşarlar donar. Öyle de yenir tabii ki ama yine de kaşarlar sünerek olursa daha lezzetli olacaktır.
Şöyle mis gibi. Süne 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 kaşar da güzel cinsmiş. Bugünlük de benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Lokum gibi olmuş, lokum. Bakın şöyle. Gördünüz mü? Karnabaharı hamur gibi eziliyor. Gerçekten her şeyiyle muhteşem, lezzetli, güzel bir tarif istiyorsanız deneyin diyorum. Kendinize iyi bakın. Evinizden, yuvanızdan böyle mis gibi kokular hiç eksik olmasın. Kanalı takipte kalıp abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.